Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir pazartesi ve iyi bir hafta diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda genel olarak pozitif bir seyir olduğunu söyleyebilirim. Özellikle ABD tarafında ABD vadelileri %0.4 yukarıda. DAX'a baktığımız zaman %0, %1'e yakın yukarıda. Asya vadelerinde ise <clears throat> genelde karışık bir seyir var. Tek artı olan borsa şimdilik Japonya endeksi olarak gözüküyor. Bu hafta veriler açısından çok önemli bir hafta olduğunu söyleyemeyeceğim. ABD'de yine birçok veri var tüm hafta boyunca ama benim gördüğüm kadarıyla en önemli hafta veriler haftanın son günü Cuma günü gelecekler. Kişisel harcamalar, PC deflatör rakamları, bunlara piyasa daha çok önem verecektir. Cuma gününe yaklaştıkça onunla ilgili görüşlerimizi daha detayıyla paylaşırız sizlerle. Bizim iç piyasamızda çok önemli bir makro verinin olduğu bir hafta değil. Perşembe günü daha önce zaten bildiğimiz dış ticaret rakamının kesinleşmiş rakamları ortaya çıkacak ama daha merak ettiğimiz aslında bizim bu hafta Mart ayının kapanmasıyla birlikte Mart ayında Gümrük Bakanlığı'nın verilerinin gelecek hafta görmemiz olacak. Ne kadar bir dış ticaret açığı oluştuğu konusunda ilk iki ay 26 milyar dolarlık bir açık vardı. Oradaki hızda bir yavaşlama var mı yok mu onu görüyor olacağız. İlk iki aydaki gibi bir seyir devam ediyorsa <clears throat> Türk lirası hakkında daha da endişelenmek konusunda yeterli sebebimiz olacak diye düşünüyorum. Yani bizim için en önemli veri, en önemli gösterge o taraf. Çünkü oluşan bir açık var ve bunu finanse etmeniz gerekiyor. Gözle görülen bir yurt dışından giriş olmadığı için de şirketlerin borçlanması dışında TL üzerindeki baskı artacaktır. Zaten de yavaş yavaş baktığımızda dolar TL'de Geçen Ağustos ayından beri <clears throat> yavaş devam eden devalüasyonun bir tık hızlandığını görüyoruz. Artık her gün yeni seviyelere gözler alışmaya başladı. Bu sabah başladığımızda 19.08 olarak görüyoruz. Büyük ihtimalle bu hafta sonu 19.15, 19.16 gibi bir seviyede kapatıyor olacağız. Birinci çeyreği. Birinci çeyreğin son haftası bu. Şirketler için birinci çeyrek finansallarını tam denetimden geçirmeleri gerekmiyor. O yüzden sonuçlar oldukça hızlı bir şekilde bayram sonrası gelmeye başlayacaktır. Onu söyleyebilirim. Yine bankalar ilk açıklayanlardan olacak. Bankalar için ilk çeyreğin çok harika bir çeyrek olmadığını ben söylemiştim size. Birçok sebebi var bunun. Ama en önemli sebebi TÜFE endeksli kağıtlardan yazdıkları karların bu çeyrekte dördüncü çeyreğe göre özellikle azalıyor olacak olmaları. Banka bilançolarına bakarken özellikle bir önceki çeyreğe göre bakmak daha doğru. Bir sene öncenin aynı çeyreğine göre değil, çok şey değişmiş oluyor banka bilançosunda. Aslında çünkü bilanço büyüklükleri artıyor ve o bilanço büyüklükleriyle doğru orantılı olarak çok daha fazla kredileri olduğu için vesaire rakamlar ciddi şekilde değişiyor. O yüzden bir önceki çeyrek daha iyi bir gösterge. Ama bu dördüncü çeyrekten birinci çeyreğe geçerken de işte bu TÜFE endeksli kağıtların değerlemesi açısından bir mevsimsellik var. Çünkü geçen sene yüksek enflasyon vardı. Bu sene daha düşük bir enflasyon olacak. Yüksek kalmaya devam etse de daha düşük geçen seneye göre. Şimdi ben size ilk kendi rakamlarımdan bir örnek vereyim. Garanti Bankası ile ilgili yaptığım bir çalışma ama daha çok ön çalışma diyebilirim buna. Dördüncü çeyrek karına göre ilk çeyrekte %43'lük bir azalma bekliyorum ben şimdilik. Daha yani bankalar Nisan'ın ilk haftasından sonra konuşmaya başlarlar. Biraz daha bu rakamları biraz kesinleştirebilmek için. Ama baktığınızda birinci çeyrek 2022'ye göre kar hala %39 yukarıda olacak. Dediğim gibi bilanço büyümüş oluyor. Daha fazla kar ediyorlar zaten doğal olarak, nominal olarak. Ama bu dinamikte bir değişiklik var. O yüzden son çeyreğe göre %43 azalırken işte birinci çeyrek geçen sene göre %39 hala artmış olarak raporlanacağını tahmin ediyorum ben.
Baktığımızda endeks artık bu seçim sürecine girdiğimiz bu dönemde kendimize üst bantta ve alt bantta çok rahat bir seviyenin seçebildiğimizi görebiliyoruz. Yani 5500'ü geçmemiz için hiçbir sebep olmadığını düşünüyorum ben. Bu önümüzdeki 2 ay içinde karlar bunu desteklemeyecek. Onun dışında da herkes biraz daha seçim sonuçlarının nasıl şekilleneceğini beklerken o kadar agresif bir şekilde yeni pozisyonlar almayacaktır diye düşünüyorum. O yüzden baktığımızda 5400-5500 seviyeleri yukarıda önemli bir direnç olacaktır. Cem daha detaylı şekilde bahseder ama orta vadede baktığımızda bizim günlük dalgalanmaların ötesinde 5400-5500 yukarıda geçmemiz için zor bir seviye gibi gözüküyor. Onun dışında da 4900'de tutunmaya çalışacaktır. Ama 4500'ün de seçime kadar 4500'ün altına da çok fazla gelmek için yine bir negatif sebebinin olduğunu düşünmüyorum ben. Burada en kötü seçim sonucu nedir diye baktığımızda, yani o kazanan, Cumhurbaşkanlığını kazanan ittifakın bir mecliste bir çoğunluk sağlayamaması olarak karşımıza çıkıyor. Bu sonuç bir belirsizlik, hatta 2024 içinde başka bir erken seçim dinamiğini hazırlayabilecek bir şey olduğu için piyasaların en beğenmeyeceği sonuç açıkçası o olacaktır diye düşünüyorum. Global verilere baktığımızda hafta sonu biliyorsunuz Çin'den hafta sonu verileri gelmeye devam ediyor. Orada enteresan, daha başka ülkelerden farklı olarak aylık sanayi şirketlerinin karlılıkları açıklanıyor. İlk iki ayda baktığımızda Çin'de açılmaya rağmen sanayi şirketlerinin karlılığında bir düşüş olmaya devam ettiğini görüyoruz. Bence bu genel olarak global manada Çin dışında da sanayi şirketleri için ilk çeyrekte genel hikaye bu olacak. Biz de bunu görmeye devam edeceğiz. Dördüncü çeyrekte zayıflama gördük. Birinci çeyrekte de birçok şirketin marjlarında daralma şeklinde karşımıza çıktığını görüyor olacağız. Bizim ülkemize spesifik işte otomotivdeki talebin yüksek kalmasıyla kaynaklı bazı sektörlerin etkilenmediğini görebiliriz. Ama genel olarak sanayi şirketleri için çok harika bir çeyrek geçirmiyor olacağız. Benim bu haftaya başlarken söyleyeceklerim bunlar. Hepinize şimdiden iyi bir hafta ve iyi şanslar diliyorum.
Herkese günaydın, iyi haftalar dilerim. Şimdi teknik olarak sizinle geçen haftada bu 100 günlük ağırlıklı ortalamanın altını çizmiştik. Bu seviye 5030 olarak ölçülebiliyor yeni haftaya başlarken. Bu seviyenin bir puan üzerinde kapanış gerçekleştirdik Cuma günü. Bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece direnç seviyelerimiz 5100, 5120 ve 5200 seviyeleri gündemde olacak. Ancak teknik olarak 5200 seviyesi geçilmediği sürece mevcut yukarı yönleri hareketleri tepki olarak değerlendirmeye devam edeceğiz ki ben bunun altını çizmek istiyorum. Endekse çok güçlü bir şu anda yukarı doğru bir istek yok. 5200 seviyesinin geçilmesi çok zor. Bu seviye geçilmediği sürece hisse tarafında kısa vadeli pozisyonlarımızı yukarı yönlü hareketlerde azaltabiliriz. 5030 seviyesinin altında ise 4950, 4900 ve 4700 seviyeleri var. Batuhan'ın da söylediği gibi bir bant hareketi var şu anda ama 5030 100 günlük ağırlıklı ortalamanın altında kaldığımız sürece piyasa zaten teknik olarak zayıf görüntüsünü onaylamış olacak. O yüzden 5030'un altında hisse tarafında kısa vadeli minimumda kalabiliriz. Orta vadeli pozisyonlarımızı Ata'nın önerileri, Ata önerileri doğrultusunda, takip listemiz doğrultusunda değerlendirebilirsiniz. Ons altını konuşmak istiyorum. Ons altında biliyorsunuz 2000 direnç seviyemizi hedeflemiştik. O hedefe ulaştık ve ilk trade'i burada kapadık. 2000 seviyesinde şimdi teknik olarak bir ikili tepe oluştu. Bu ikili tepeden dolayı bir miktar altın ons dinlenebilir. 1940'a kadar bir geri çekilme olabilir. 1940'a kadar olan geri çekilme kademeli olarak alım fırsatıdır ons altında. Gramda da bu seviye 1186. Tabii ki eğer 5030'un altına gelirsek ve aşağı yönlü bir trend olursa yine kademeli olarak seçim öncesi hem altın S1'de biraz bu destek seviyelerine doğru pozisyon alınabilir. Ayrıca Nasdaq'ta da biliyorsunuz size 13.000 hedefini vermiştik. Nasdaq Future'lara baktığımda da şu anda 12.968, yani o seviyeye geldi. O seviyenin geçilmesi halinde yeni hedef 13.700 olacaktır. Ben hala seçim öncesi riski dağıtma tarafındayım. O yüzden kademeli olarak geri çekilmede altın pozisyonlarımızı arttırabilir. Aynı zamanda da biraz Ata Portföy'ün robotik fonuna Rize, Trabzon, Giresun'da kalabiliriz ki bu bizim piyasamızdaki bu dalgalardan etkilenmeyelim ve seçim öncesi biraz daha defansif tarafta kalalım. Benim söyleyeceklerim de bu kadar. Herkese iyi bir hafta dilerim.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.